Motorcunun böyle olması lazım. Yani hadi ben yaptım diye demiyorum. Allah aşkına yanlış anlaşılmasın da. Aa, bak ben çok iyi motorcuyum ha gibi bir şey değil ama yanlış anlaşılmasın. Yani o bir sıkıntı, bir anda yavaşlıyor trafik ve Allah korusun orada birisi duramayıp vursa ne olacak abi, işte zincirleme kaza ondan sonra. Yazık günah. Oo, burada bir tabii şey var. Işık var Allah bilir. Ne gereksiz ya da bir polis noktası. Bir polis noktası. Yani buraya da polis noktası koymak işte böyle arkadan gelen adamlar için kaza riski ya. Yani polisin artık bunu polisin bunu görmesi, bunu hesaplaması lazım ya. Allah korusun ya. Ya. Abi arkada çok tehlikeli bir şekilde duruyor trafik. İnanılmaz yavaşlıyor.